Yoğun bir korona sürecinin hüküm sürdüğü yaklaşık üç yıllık bir aradan sonra Tiyatro Frankfurt adlı derneğin öncülüğünde yine Frankfurt odaklı Hessen eyaletinde düzenlenen Türk Tiyatro Festivali görkemli bir açılış programı ile onuncu yılını kutladı. Theater Gallus adlı kültür merkezinde iki yüzü aşkın özel davetlinin ilgi gösterdiği, katıldığı bu gala programında tiyatro sanatı, kültürel çeşitliliğin zenginliği, sanatın toplumları yaklaştırıcı işlevi başta olmak üzere birçok alandan önemli mesajlar verildi. Festival Eşgüdüm Kurulu Başkanı Kamil Kellecioğlu, geleneksel etkinliğin onuncu yılına erişmiş olmanın kendisinde ve ekip arkadaşlarında yarattığı heyecanı dile getirdi ve gerek Türkiye'den gerek Almanya'dan destek veren tüm resmi veya özel kurum kuruluşlara tek tek teşekkür etti. Kellecioğlu ayrıca bir hafta süren bu festivale Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediye Tiyatrosu, oyuncu ve yöneticilerin yanı sıra bu dalda önemli ustalara da katkılarından ötürü saygı ve teşekkürlerini iletti. Konuşmacılar arasında Türkiye Cumhuriyeti Frankfurt Başkonsolosu Erdem Tunçer de vardı ve Tiyatro Frankfurt'un on yılda festival bağlamında geldiği noktanın önemine işaret etti. Başkonsolos ayrıca onuncu yıl onuruna gelene kadar baştan bu yana projeye omuz veren, gönüllü olan, süreçte görev üstlenen herkesin önemli bir misyonu yerine getirdiğine de vurgu yaptı.
Teşekkür ediyorum. Aranızda duayenler var. Zihni, Zihni Göktay
Festivale on yıldan bu yana deneyimleri ve önerileriyle desteğini esirgemeyen usta sanatçı Tamer Levent ise konuşmasında sanatın önemine işaret ederken, Tiyatro Frankfurt'un her etkinliğine geldiğimi hatırlıyorum bugüne dek. Birinde dizi çekimlerimize denk geldiği için Frankfurt Festivali'ne katılmam bir zaman bağlamında olanaksız görünüyordu. Ancak Kamil Kellecioğlu arkadaşım dizinin yönetmenini telefonda o tatlı diliyle kısa sürede ikna etmeyi başardı ve beni o Frankfurt'taki festivale getirdi dedi. Ve Tamer Levent ayrıca özverili insanların böylesi ciddi organizasyonlara somut bir ağırlık kazandırdığını da ifade etti.
Hessen Eyaleti Sanat ve Bilim Bakanlığı Müsteşarı Ayşe Asar, Alman Bakanlık olarak çok kültürlü sanatı Almanya açısından bir zenginlik olarak gördükleri için Türk Tiyatro Festivali'nin yanında olduklarını, destek sunduklarını söyledi. Frankfurt Belediye Meclisi Başkanı Hilmi Aslaner de Türkçe tiyatronun Hessen eyaletinde önemli bir boşluğu doldurduğunu da hatırlatarak, son yıllarda bu ülkede doğup büyüyen Türk gençlerinin festivale yönelik artan orandaki ilgisi böylesi etkinliklere neden destek verilmesi gerektiğini de bize bugün kanıtlıyor dedi ve emeği geçenlere tek tek teşekkür etti. Frankfurt Anakent Belediye Başkanı Mike Josef de tiyatro sanatının toplumları birbirine yaklaştırmasına işaret ederek Frankfurt Türk Tiyatro Festivali Almanca üst yazılı olarak gerçekleşmesiyle Türk kültür dünyasını artık Alman izleyiciye de açmış ve yakınlaştırmış oluyor görüşünü dillendirdi. Frankfurt Theater Gallus yöneticisi Winfried Becker ise tiyatronun önemine vurgu yaparken, yıllar önce bu mekanda İtalyan gençleriyle şimdiki olduğu gibi iki dilli tiyatro projeleri yapıyorduk. Önemli sonuçlar da almıştık, yol almıştık. Şimdi de Türkçe Tiyatro Festivali ile kapsamlı bir yola girdiğimizi görüyoruz. Çift dilliliğin önemine yürekten inanıyoruz ve o yüzden de bu festival için işbirliğini gönül rahatlığıyla yapıyoruz dedi. Evet, Toplum yirmi dört T V izleyicileri, değerli tiyatro severler, iki bin on dört yılında başlayan Frankfurt Türk Tiyatro Festivali'nin bu yılki onuncu etabında İstanbul Belediye Tiyatrosu programı ağırlıkta öne çıktı. Ancak Türkiye'den kimi özel tiyatro topluluğu da Frankfurt'ta hafta içinde sahne aldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Tiyatrosu programından Uçurtmanın Kuyruğu, Gidiş Dönüş Moskova, Bir Gün Ayakkabımın Teki adlı oyunu seyircisiyle buluşurken etkinlikte ayrıca şu oyunlarda göze çarptı. Mecburi İstikamet, Güne Bakan Cam Kırıkları. İstanbul'dan Ergin Düzgün, Nöro Oyun, Beyin Şov, Ankara Sanat Tiyatrosu'ndan Şato'nun Altında adlı oyun, Nova Oyun Yapım Grubu'ndan Kelepçe Kullanma Kılavuzu ve Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan Eyvah Nadir adlı görkemli bir oyun ile İstanbul'dan Sumru Yavrucuk Deniz Çakır ikilisinin Tatavla'da Son Dans adlı oyunu izlendi.
Evet, onlarca insanı ve onlarca hazırlığı ve bagajı oldukça kapsamlı toplulukları hani düşünüp de Türkiye'den buralara getirebilmek öyle sanıldığı kadar kolay bir iş değil. Daha doğrusu festival sadece salonda koltuğa oturup sahneyi izleme rahatlığı hiç mi hiç değil. Hani sahne arkasında veya festival öncesindeki günlerde yaşanan, karşılaşılan bir dizi zorluklarda, çıkmazlarda bu işin bir stresli cabası, bir anlamda keyfi diyelim. Mesela sanatçılar, topluluk elemanları vize zorluğu ile de karşılaşabiliyor. Bu yılda benzeri bir olay Türkiye'de yaşandı ve Frankfurt'taki programın ağırlığını oluşturan İstanbul Büyükşehir Belediye Tiyatrosu'nun o kalabalık heyeti bir günde vize engeline takılıverdi. Frankfurt'taki etkinliğin açılışına tam iki gün kala yaşanan bu gerilim festivale gölge düşürecek denirken son anda bir ara çözüm bulundu ama o yaşanan gerilimli saatleri Heyet Başkanı ve İstanbul Belediye Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni Ayşegül İşsever'i oldukça da üzmüşe benziyor. Şimdi önce gelin isterseniz bu tatsız olayın perde arkasını Sayın İşsever'den dinlemek istiyor ve bunun hemen ardından ilk gün sahnelenen usta sanatçı bir zamanlar Savaş Dinçel'in o müthiş oyunu Uçurtmanın Kuyruğundan kimi özel kesitleri ve programın sonunda kapanış bölümünde yaşanmış heyecanı içeren bölümleri de kesitler şeklinde sizlerle baş başa bırakmak istiyorum. Ve son olarak da hepinize iyi seyirler diliyorum ve yaşasın sanat diyorum. Mehmet Can Bolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.
onuncu Türk Tiyatro Festivali'ne katılmaktan çok mutlu olduk. İstanbul Şehir Tiyatrosu olarak desteklemekten çok mutlu olduk. Sanatın birleştirici ve yapıcı gücünün vücuda gelmiş hali aslında bu Frankfurt Festivali. Fakat tabii bir takım sıkıntılar yaşadık. Maalesef bir vize sorunumuz oldu. Vize almakta çok güçlük çektik. Sanıyorum Almanya Başkonsolosluğu vizeleri biraz şey yapmış, yavaşlatmış. Bayağı sıkıntı çektik. Tırı önceden göndermek zorunda kaldık. Eğer vize alamasaydık tabii tır boşuna gelmiş olacaktı.
Teknik elemanlarınız?
Ama teknik elemanlarımızı maalesef alamadık. Çünkü sadece beş tane şeye verdiler, oyuncuya verdiler. Sadece oyuncularımızla gelmek zorunda kaldık. Ama e, kuruluş aşaması tabii burada biraz sıkıntılı geçti. Ama sağ olsun Frankfurt ekibi e, bize çok yardımcı oldular. Hallettik, hallettik ama biraz üzüldük, biraz üzüldük.
Ee, Sayın Başkonsolos devreye girdi. Ayşe Hanım, Ayşe Asar Hanımefendi devreye girdi. İlima Hanım Meclis Başkanı devreye girdi. Buna rağmen çok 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 geç aldık. Yani düşünün, Perşembe sabahı on yirmide Türkiye'den Frankfurt'a uçmamız gerekiyor. Çarşamba akşamı mesai bitimi saat beş, bizim hala vizelerimiz yoktu. Gece on ikiden sonra her şeyi hallettik. Herkese geliyorsunuz dedik. Çok e, apar topar oldu. Hiç böyle olmamıştı aslında. Çok üzüldük doğrusu.
Buyurun.
Bu buyurun içeri girmemi istediğinizi gösteren bir buyurun mu yoksa kapıyı açınca ne var ne istiyorsunuz manasına gelen bir buyurun mu?
Kimsen kalk.
Tamam, şimdilik bu koltuk meselesini bir kenara bırakalım. <laughs> Şu mesele.
Ne meselesi?
Boş ver şimdi sonra.
Ama baba.
Bak hala konuşuyor. Hiçbir zaman hak etmedin buraya oturmayı.
Çünkü ölmüştü. Sonra, sonra terzi amca da öldü.
E şimdi nasıl yaptırıyorsun elbiseleri?
Başka terzi buldum.
Ha şimdi onun önünde böyle provalarda mum gibi duruyorsun ve içinden babana küfrediyorsun.
Sonra da hep o gittiği meyhaneye gidip bir güzel kafayı çekmek istiyorum.
Güzel.
Güzel. Güzel ama...
Ne? İstemiyor musun ulan? Söyle, istemiyor musun?
İstemiyorum.
Öyleyse ben evlenirim. Sonra?
Sonra bana kızdı. Yani e, kadın bununla evlenmek istemeyince izdivacıma mani oldun diye tutturdu. Bana küstü. İki yıl bu koltukta oturdu. Hep iki yıl. Yemeklerini bile bu koltukta yedi. Ben, ben sabahları kahvaltısını veriyordum. Öğle tatillerinde eve yemeğini getiriyordum. Akşamları da. İki yıl. Ben yanından geçmek için hareketlendiğimde hareketinden ürker, beni engellemeye çalışır, kıpırdama der ya da ne bileyim en azından silahını ateşlerdin ama sen ne dedin?
Ne dedim?
Yanımdan geçip oturabilirsin dedin. Demek ki
Ciddi değilim diyorsun yani.
henüz hareket etmedi. Bilemem.
Ne dedim ben?
Şey, şerefime dedim.
Evet, işte bak böyle yapabileceksin.
Ne diyorsun be?
Ya demin sormadın mı seninkileri giyince ben ne olacağım diye?
Evet sordum, yine sor, yine soruyor.
Tamam, sen üstündeki takım elbiseyle hiç böyle yere uzanıp viski içtin mi?
Olur mu be öyle şey?
Olur mu öyle şey ya, üstümdekiler buruşur. Dene ulan bir kere, buruşsa ne olur?
Saçma. Saçma. Ne oluyor öyle yere uzanınca?
Ben uzanınca bir şey olmuyor ama sen uzanınca olacak.
Nasıl?
Burada.
Ne o?
Kullanma kılavuzu. Aç şunu.
Bilmem ben, ben, ben dans bilmem.
Oğlum ben de bilmiyorum ki, kafama göre yapıyorum. Zaten dans bilinmez.
Nasıl bilinmez be? İnsan Dersleri var, kursları var. Yapma, ne yapma.
Ne yapıyor oğlum ne, Allah Allah. İlk insanların dans kursu var mıydı? Onlar da kafalarına göre yapıyorlardı. Sonradan kurallaştırmışlar. Hadi bak görüyorum alttan alttan geliyor. Sende de var bir şeyler. Bir bak fokur diyor. Bak bak fokur diyor. Hadi abi. Hadi. İstiyorsun. Görüyorum gözlerinde. Hadi. Hadi. Çılgın şey! Ne yapıyorsun ulan eşşoğlu eşek, karı gibi ne oynuyorsun öyle, çöçek mi olacaksın? Hastası kavranacak, işaret parmağı tetiği okşayacak, yukarıdan aşağı doğru bir hareketle hedefin alt kenar ortasına nişan alıp tetiğe basılacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Bağırma kulağımın dibinde, al şunu. Oğlum daldın gitti yine, ne düşünüyorsun ya? Üstünde kalp resimleri var.
E, ne olmuş kalp resimleri varsa? Hoşuma gitti, aldım giydim.
<laughs> Aferin ulan. İçinde varmış senin.
Ne var be içinde?
E işte ya gizlice başlamışsın sen.
Yok, ben hiçbir şeye başlamadım.
Alo.
Ee, iyi akşamlar.
Ha iyi akşamlar beyefendi. Sizin sesiniz...
Ee, şimdi beni iyi dinleyin. Ee, şimdi e, e, benim yönetim kurulu başkanlığımda bir vakıf kuracağız.
Buyurun dinliyorum. Bakın mı?
Evet, vakıf.
Burası Şehir Tiyatroları Gün Koper Ali Yoğurtçu. Stadttheater İstanbul, das Stück Der Schwanz des Drachens, Ali Yoğurtçu. Harikaydınız. Çok çok teşekkür ederiz. Çocukluğumuza dokundunuz. Ve şimdi
Bir dakika ya.
<laughs> tiyatro duayenlerimizden sevgili Savaş Dinçel'in yazdığı bir oyundu Uçurtmanın Kuyruğu ve yönetmenliğini seneler sonra artı dekorunu oğlu Barış Dinçel yaptı. Kendisini buraya davet ediyoruz.
Wir bitten Barış Dinçer auf die Bühne, der für die Regie und für das Bühnenbild zuständig ist, des Stücks von Savaş Dinçer.
Lütfen buraya alalım sizi.
Şimdi öncelikle şehir tiyatrolarına Mikrofon. Bu akşam burada oldukları için çok uzun bir uzun soluklu bir hikaye. Biraz zor oldu ama oldu. Bu süreçte Ayşegül abla, biz, çok kıymetli müsteşarım Ayşe Asar, Hilmi Aslanel, tabii ki her şeyiyle kaygımızı kaygısı edinen, derdimizi dert edinen başkonsolosumuz. Arka planda nelerle uğraştık bir bilseniz. Onu ama bir ara bir oyun yapacağız, orada izlersiniz. Ben Türk tiyatrosunun çok önemli bir isminin Savaş Dinçer gibi hakikaten Çok kıymetli bir ustamızın yazdığı oyunu onun oğlu Barış Dinçer tarafından sahneye konulması ve bugün burada tiyatro festivalinin açılış oyunu olması benim şahsım adına da çok önemli ve özeldi. Çünkü yıllardır Frankfurt'a getirmek istediğim bir oyundu Uçurtmanın Kuyruğu.
Das Stück äh, Schwanz des Drachens, Verfasser von Verfasser Savaş Dinçel, einem sehr wertvollen Verfasser, und von seinem Sohn ähm, auf die Bühne sozusagen Regie und Bühnenbild ähm, dargestelltes Stück. Wir freuen uns sehr darüber.
Şimdi bu yıl bir özel ödül yaptık. Savaş Dinçel'in oyunuyla açtık. Savaş Dinçel özel ödülünü, onur ödülünü oğluna verme şansını yakalıyoruz. Takdim ediyorum.
Wir möchten unseren Ehrenpreis seinem Sohn übergeben.
Ben biraz sulu gözlüyümdür zaten. Ee, şimdi burada Tamer abi var, Zihni abi var. Ya keşke babam da olabilseydi. Çok erken gitti. altmış beş yaş bir sanatçı için çok erken bir yaş. Yani tam e, en güzel zamanlarını, en tecrübeli zamanlarını sahnede yaşayacağı, yazabileceği zamanları yaşayamadı. Ama burada böyle bir oyunla hep beraber onu anmak ve bu kadar samimi bir seyirci karşısında onu tekrar tekrar sevgimizi göndermek. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Mhm.
Festivale de. Çok sağ olun.
Ja, er betont, dass er etwas nah am Wasser gebaut ist und es sind sehr verehrte Gäste dabei, äh, Tamer Levent, ähm, und genau, es ist, äh, sein Vater ist sehr früh leider verstorben, in, am Gipfel der Karriere vielleicht, so kann man sagen. Und ja, das ist für ihn natürlich sehr ehrenhaft, hier zu sein.
Yarın akşam Savaş Dinçel, Engin Gürmen, Tamer Levent bir fuaye sohbetimiz olacak. Neler konuşacağız, neler. Ruhunu yaşayacağız. Barış Dinçel. Ee, hepinizi bekliyoruz. Ben bugünün anısına tüm ekibimi alkışlarla buraya davet ediyorum. Sayın Ateşemi, Başkonsolosumu, Sayın Meclis Başkanımı, Milletvekilimizi.
Morgen können Sie gerne beim, ähm, das, beim Podiumsdiskussion mit Barış Dinçel ähm, bei uns hier im Gallus Theater wieder da sein.
Bir hatıra fotoğrafı, geceyi ölümsüzleştirmek adına buraya davet ediyorum.
Das ganze Team bitte auf die Bühne.
Ayşegül ablacığım, buyurun. Ve Tiyatro Frankfurt Festival ekibini de sahneye davet ediyorum. Mike Joseph. Ist da? Ah, Mike Joseph. Auch bitte hier. Bu arada ich habe Gedanken, Sie sind schon weg. Ee, Mike Joseph de hakikaten çiçeği burnunda bir belediye başkanımız ve geldiği günden sonra inşallah Türk tiyatrosunu daha da çok destekleyecek. Biz de gelir gelmez verdiği destekten ötürü ona bir teşekkür plaketi sundurmak istiyoruz. Bunu da Hilmi Aslaner Schirmherrschaft himayesinde olduğumuz Hilmi Hanım'ın vermesini rica ediyorum. Sunay.
Und die weitere Unterstützung in den nächsten Jahren. Auf die nächsten zehn Jahre. Genau. Jetzt muss ich auf die nächsten zehn Jahre Unterstützung finanzieller Art und
In der Politik muss man aufpassen, dass man nicht falsche Erwartungen weckt. Aber ernsthaft, wir hatten in der Vergangenheit ja schon, bevor ich gewählt wurde, waren wir hier, Hilmi und ich, und wir haben gesagt, wir unterstützen da, wo Unterstützung notwendig ist. Das haben wir auch in den letzten Tagen gemacht. Und das, was ihr hier mit wenig Mitteln auf die Beine gestellt habt, und das muss man hier vielleicht nochmal sagen, das macht ihr alles ehrenamtlich, neben euren Jobs, neben euren Verpflichtungen. Und es ist eine echte Bereicherung, was ihr für unsere Stadt leistet. Und deswegen ist es eine Selbstverständlichkeit, dass die Stadt Frankfurt euch bei allen Bemühungen weiterhin unterstützen wird.
Und nochmal, ich hoffe, dass wir tatsächlich dann das zwanzigste Jubiläum hier groß feiern und nochmal Happy Birthday sagen können. Aber erstmal alles Gute zum zehnjährigen Jubiläum. Herzlichen Glückwunsch.
Und ich muss an der Stelle noch hinzufügen, es gab ja diverse Probleme mit Visa, Termine und, und, und. Und nachdem wir gemerkt haben, wir kommen hier, wir kommen nicht weiter, hat Mike Josef kurzerhand beim Generalkonsulat in Istanbul angerufen und somit auch die, für die Visabeschaffung äh, mitgewirkt.
Onu oyunla anlatacağım.
Also.
Ben tabii burada müsteşarımın da hakikaten anında müdahalesi, başkonsolosumuzun böyle bir seferberlik ilan edildi. Ya bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ertesi sabah bütün ekip İstanbul'dan Frankfurt'a gelecek ve saat dört, beşte mesai bitiyor. beşe beş kala grup vizesini aldı. Müsteşarımın, başkonsolosumun, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve sevgili İlmi'nin katkılarıyla, baskılarıyla bir baktık. Gelin vizeniz hazır deyip hazırladılar ve bugün bu akşam gerçekleşti. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki varsınız. Evet, bir hatıra fotoğrafı. Bütün ekip burada mı? Burada. Alice. Winnie, komm bitte. Çok teşekkür ederiz. Vielen Dank. Bis morgen.